Merhabalar, ben Ferhat Erdoğan arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra L G S denemesi çözmeye niyetlendik ama tabii ki telefonlar izin vermedi, birkaç telefon çaldı. Şimdi arkadaşlar Doğan Akademi Kazanım Değerlendirme Sınav bir iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki denemesinin bu seneki ilk denemesi. Haydi bakalım kolay gelsin deyip başlayalım arkadaşlar. Bir dosyalama sisteminde her bir dosyanın üstündeki sayı o dosyadaki evrakların numaraları ile ilgili bilgi verecek şekilde düzenlenmiştir. Bak sen. Örneğin dosyanın üstündeki sayı otuz beş ise dosyada otuz beş sayısının pozitif tam sayı bölenleri ile, ile, ile numaralandırılmış. Haydi bakalım bize şarj bitecek bak. Evraklar bulunur. Bu evraklar bir, beş, yedi ve otuz beş olmalı numaralı evraklardır. Şimdi kafam şeye takıldı. Bu sistemde farklı dosyalara aynı evrakları dosyaları bulunmaktadır. Evet, kalemimizi alalım. Evrakların kopyaları bulunabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hemen on altı numara, on altı numara dosyaya gelelim. on altı numaranın asal çarpanlarını ayırdım. iki üzeri dört değil mi? dört tane iki olur. Peki kuvvetini bir artırırsam biz ne söylemiştik arkadaşlar? Pozitif bölenlerini veya pozitif çarpanlarını bulmak için asal çarpanlarını ayırıyorduk. Kuvvetlerini birer artırıp çarpıyorduk. Kuvvetlerini aldım, önümü bir artırdım. Başka bir kuvveti yok. Tamam. dört artı birden beş geldi. Bu doğru. on iki ve yirmi sekiz numaralı dosyalardaki evrakların üç tanesi aynı evrağın kopyaları. Doğru mu? on ikinin hangi bölenleri var? on iki için hocam bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, on iki var. Peki yirmi sekiz için hocam bir var, iki var, üç var. yirmi sekiz üç var mı? Vicdansız. dört var, yedi var gidiyor. Biz de ortakları görün. bir, iki, dört. bir, iki, dört. Bu da tamam. kırk numaralı dosyadaki evrak sayısı hemen kırk asal çarpanlarına ayıralım. Arkadaşlar kırk sekiz çarpı beş değil mi? iki üzeri üç çarpı beş. Üstlerini bir artırdım. dört artı dört oldu. üç artı birden dört çarpı bir artı birden iki, sekiz yapar. Peki altmış dört numaralı dosyanın e, pozitif bölümlerini bulalım. iki üzeri altı bir artırsam altı artı bir eşittir yedi. kırk numaralı dosyadaki evrak sayısı altmış dört numaralı dosyadakinden daha fazladır. altmış dörtte yedi tane dosya var. kırkta sekiz tane dosya var. Hangisi daha fazla? Bu daha fazla. Yanlış bu arkadaşlar.
on beş ve otuz iki numaralı dosyalarda sadece bir numaralı evrak aynı evrağın kopyasıdır. on beşte ne var? bir var, üç var, beş var, on beş var. otuz ikide ne var? bir var, iki var, dört var, sekiz var, on altı var, otuz var. Gördünüz mü ortak? Sadece bu var. Evet. Yanlış. Sadece bu da doğru ama yanlış olan bu. Evet, geldim diğer sorumuza arkadaşlar. Verilen şemada o soldan iki sütun incelenen sayıyı, ikinci sütundaki sayılar bu sayının asal çarpanlarını, üçüncü sütundaki sayılar ise bu sayının pozitif tam sayı çarpanlarını göstermektedir. Şurası on sekizin iki tane asalı var. Bölenleri burası, tamam mı? İkinci ve üçüncü sütunlarda çarpan sayısı kadar satır oluşturulmaktadır. Gördük. Buna göre aşağıdakilerden hangisi otuz sayısı için göster? otuz sayısını bulalım arkadaşlar. iki çarpı üç çarpı beş. Hangi sayılar var? iki var, üç var, beş var. iki, üç. Hani beşi nereye sığdıracağım? Bu gitti. iki var. iki var, üç var. beşi sığdıramadım. Buraya gitti. Hocam buraya geldin. iki var, üç var, beş var. iki var, üç var, beş var. Tamam. Üstlerini bir artırıp çarparsam pozitif bölenlerini bulurum. Üstlerini bir artırıyorum. bir artı bir. bir artı bir. bir artı bir eşittir sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Cevabım bu arkadaşım. Diğerine bakmaya gerek yok. Geldim diğer sorumuza arkadaşlar. Ceyhun'un elektronik posta adresine her on iki saatte bir reklam postası. Bakın her on iki saatte. on iki saatte reklam postası. Posta geliyormuş. Her sekiz saatte kişisel posta geliyormuş. Tamam. Her iki posta türü aynı anda geldiyse reklam postası istenmeye, istenmeyen posta kutusuna düşer. Ha, şimdi iki reklam aynı anda geldiği an reklam postası istenmeyen posta kutusuna düşecekmiş. Buna göre aynı günün devamında üçüncü günün sonuna kadar, pardon, Ceyhun öncesinde boş olan elektronik posta adresini sabah saat sekizde bakmış, gelmiş. Evet, devam eden kontrol ettiğinde her iki postanın da geldiğini fark etmiştir. Buna göre aynı günün devamında otuz, otuz, otuz demişim. Üçüncü günün sonuna kadar, üçüncü günün sonuna kadar kaç saat var? yetmiş iki saat var arkadaşlar. Bir gün yirmi dört saat. Ne olur? üç gün yetmiş iki saat yapar. yetmiş ikiyi ben on ikiye bölersem altı kaç? Reklam postası gelmiş. Reklam postası gelmiş. altı tane. yetmiş ikiyi ben sekize bölersem, yetmiş ikiyi ben sekize bölersem dokuz tane de kişisel posta gelmiş arkadaşlar. İkisini de bölünen ne var? on iki, sekiz, yirmi dört. Toplarsam altı bundan, dokuz da bundan on iki tane posta gelmiş.
on iki posta gelmiş. Peki sekiz ile on iki hangi sayıya bölünür? Ekokunu bulalım. yirmi dörde bölünür. Peki ben bu yetmiş ikiyi yirmi dörde bölsem, yetmiş ikiyi ben yirmi dörde bölsem üç. üç tanesi de istenmiyor çünkü aynı anda gelecekler. üç saatte bir bunlar aynı anda gelecek. Üçü bir an, aynı anda gelmesi lazım. yirmi dört saatte bir beraber geliyorlar. Ama bunlar istenmeyen kutuya. üç tane de istenmeyen kutuya gidecek arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak gelmiş olur. Evet, şuna geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Yukarıdaki gibi dizilen karelerin içinde yazan her bir sayı ortak kenarının olduğu komşu kenar karenin içinde yazan sayı ile aralarında asaldır. Bak sen. Evet arkadaşlar, hemen yapıştıralım. doksan dokuzu buraya yazalım. doksan dokuz bununla asal, bununla da asal. doksan dokuz dokuzda on bire, iki yediye orta asal. Asal dediğimiz ne? Ortak böleni bir, başka bölmeyeni olmayan sayılar demektir. Karelerin içinde yazan tüm sayıların birbirinden farklı ve iki basamaklı sayılar olduğuna göre, he, bizim en büyüklerini istiyor. Buldum bunu doksan dokuzu. Peki ben buraya doksan sekizi yazsam arkadaşım. Buraya doksan sekizi yazsam itirazım var mı? Yok. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yediyi, doksan yediyi buraya yazarım. doksan altıyı buraya yazamam. Hmm. Şimdi doksan altıyı buraya yazsam bölünür. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi. Tamam. doksan yediyi buraya yazsam. Hmm. Şimdi doksan yediyi buraya yazsam olur. doksan yediyi buraya yazdım. doksan altıyı yazamam. ikiye bölünüyorlar. doksan beşi buraya yazabilirim. Evet arkadaşlar, bitti. O zaman doksan dokuz artı doksan beş artı doksan sekiz artı doksan yedi. Toplayalım hep beraber arkadaşlar. Ne olur? Ne olur? üç yüz altmış, on beş, yirmi, yirmi dokuz. Ne oldu? üç yüz otuz dokuz mu yaptı? üç yüz otuz dokuz yaptı. Biz nerede hata yaptık? Bir daha bakalım arkadaşlar. Şimdi doksan altı üçe bölünüyor, bir beşe bölünüyor. doksan altı buna bölünüyor. Buraya bölünüyor. Hmm, şimdi doksan altıyı buraya yazsam, doksan sekizi buraya yazsam, doksan yediyi de buraya yazsam. Doğru olmaz mı? doksan altıyı buraya yazarım. Tamam, doğru oldu. Tamam arkadaşlar, düzelttik. O zaman şu doksan altı oluyor. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Toplayalım. Demin toplamıştım. Bir fazla oldu. dört yüz geldi arkadaşlar. üç yüz doksan dokuzdu. Pardon, üç yüz seksen dokuzdu. Bir fazlası dört yüz yapar. dört yüz demişim. üç yüz doksan yapar arkadaşlar.